Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresinin 25'den 29. ayete kadar okuyacağım kısmetse. Allah hepimizin dualarını kabul eylesin. Bu okuyacağım Kur'an-ı Kerim tüm ölmüşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İman edip iyi davranışlarda bulunanlara içinden ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. O cennetler ki bir meyveden kendilerine rızık olarak yedirildikçe, bundan önce dünyada bize verilenlerdendir bu derler. Bu rızıklar onlara bazı yönlerden dünyadakine benzer olarak verilmiştir. Onlar için cennette tertemiz eşler de vardır ve onlar orada ebedi kalıcılardır. Açıklama bu ayetle ilgili. Bu ayette dünyada Müslüman olup güzel işler yapan ve gerçekten mümin olarak ahirete göçen kimselerin alacakları mükafatlar anlatılmış, orada cennetliklere verilen nimetlerin dünyadakilere benzediğine işaret edilmiştir. Ancak ahiret nimetlerinin dünyadakilerle aynı olduğu düşünülmemelidir. Nitekim bir hadis-i şerifte Peygamberimiz buyurmuştur ki, cennet ehline gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, kalplerden bile geçmeyen nimetler verilir demiştir Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah. Şüphesiz Allah hakkı açıklamak için sivrisinek ve onun da ötesinde bir varlığı misal getirmekten çekinmez. İman etmişlere gelince onlar böyle misallerin Rablerinden gelen hak ve gerçek olduğunu bilirler. Kafir olanlara gelince Allah böyle misal vermekle ne murat eder derler. Allah onunla birçok kimseyi saptırır, birçoklarını da doğru yola yöneltir. Verdiği misallerle Allah ancak fasıkları saptırır, çünkü bunlar birer imtihandır.
Açıklama. Bu ayette sivrisinek ve ondan daha zayıf yaratıklarla temsil getirilmesini küçümseyenlerin aslında kendilerinin küçük ve değersiz oldukları, o yüzden Allah'a iman etmedikleri anlatılmış, bunlara değer verip iman edenlerin ise akıllı ve değerli kimseler oldukları bildirilmiştir. Bunlar birer imtihandır. İnsanlardan bir kısmı iman eder, imtihanı kazanır, bir kısmı da maalesef kaybeder. Allah hepimizi korusun. Kaybedenlerden olmayalım inşallah. Onlar öyle fasıklar ki kesin söz verdikten sonra sözlerinden dönerler. Allah'ın ziyaret edilip hal ve hatırının sorulmasını istediği kimseleri ziyaretten vazgeçerler ve yeryüzünde fitne ve fesat çıkarırlar. İşte onlar gerçekten zarara uğrayanlardır. Bu ayetle ilgili açıklamamız, fasık, hak yoldan sapan kimsedir. Kesin olarak verilen sözde ehli kitabın Tevrat ve İncil'de geleceği bildirilen ahir zaman peygamberine iman edeceklerini söylemeleridir ki, gelince iman etmediler ve sözlerinde durmadılar. İslam'ın çok değer verdiği akraba, komşu ve yakınlarla ilgilenip bunlara yardım etmeyi terk ettiler. Fitne ve fesat unsuru oldular. Böylece hem dünyada hem de ahirette zarar gördüler. Ey kafirler! Siz ölü iken sizi dirilten, dünyaya getirip hayat veren Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Sonra sizi öldürecek, tekrar sizi diriltecek ve sonunda O'na döndürüleceksiniz. Açıklamamız, bu ayette insanın ilk yaratılmasından önceki haline ölü denilmesi, bazılarının iddia ettikleri gibi tenasüh ile ilgili değildir. Ayette insan hayatının üç safhası anlatılmıştır. Yoktan yaratılma, ölüm, ahirette tekrar dirilme.
Esasen tenasüh düşüncesi her insanın kendi amelinden sorumluluğu ve dolayısıyla adalet ilkesine ters düşmektedir. Estağfirullah. O, yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra kendine has bir şekilde semaya yöneldi, onu 7 kat olarak yaratıp düzenledi, tanzim etti. O, her şeyi hakkıyla bilendir. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Sadakallahül azim.